Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? <laughs> Hoş geldim ben. Siz de hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra tekrar birlikte, şükürler olsun bizi kavuşturan Yüce Allah'ımıza. Nasılsınız bakalım? Özlediniz değil mi arkadaşlar? Evet, gerçekten artık o kadar istek geldi ki sizden, dayanamadım. Açık söyleyeyim yani gerçekten. Ben de ne kadar çekmek istesem de çekemedim. Her şey nasıl olması gerekiyorsa öyle oluyor. Yüce Allah'ımız nasıl buyurursa o şekilde yaşıyoruz, o şekilde ilerliyoruz. Ve zaten hayatta, yaşamda her ne yapıyorsak, ne oluyorsa olması gerektiği için oluyor. Olması gereken sebeplerinden ötürü oluyor. Öyle değil mi sevgili canlarım? Nasılsınız? İyisiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel bir kanala, ilahi bir kanala, ruhsal bir kanala, haktan akanın akıtıldığı bir kanala, samimi ve içten bir kanala, samimi ve içten rehberiniz tekrar karşınızda. Çok istediniz, kıramadım sizi. Geldim ama aslında istediğimiz her şeyi kendi içimizde kendimiz zaten bunu başarabiliyor olduğumuz için öncelikle kendimiz kendimizdeki her şeyi halletmemiz, farkına varmamız gerekiyor, çözmemiz gerekiyor, anlamamız gerekiyor arkadaşlar, algılamamız gerekiyor. Dolayısıyla kimse kimsenin aslında kurtarıcısı değil. Haşa, ben de burada kurtarıcınız değilim. Tek kurtarıcımız Yüce Allah'tır. Allah'a yakın olun, Allah'a yakın durun, Allah'a dua etmekten asla geri kalmayın. Allah'ı anmadığınız bir an olmasın ki Yüce Allah'ımız bizim en kıymetlimiz. En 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 büyük olan, en yüce olan Yüce Allah Celle Celaluhu. ALLAH Azvecelle bize kendimizi keşfetmemizin Yüce Allah kutsal kitapla bile buyuruyor ki bize bunun mesajını dahi vermiştir ki ben bilinmeklik istedim, kendimi bilinmekliğe açtım. Ama tabii bunu da her kula da nasip etmedim. Seçilmişlerim dedim. İlahi seçilmiş Ademoğullarına bunu nasip lütfettim. İşte İblis'le Ademoğlunun savaşı dünya üzerinde her an, an be an hayatımızın ta kendisi olan Kur'an ve Kur'an'ın eşliğinde her gün an be an yaşadığımız her şey aslında Kur'an'ın kendisi zaten. Kur'an olan biz Kur'an'ın kendisiyiz. Bizim en büyük yol göstericimiz. Yüce Allah'ımız buyuruyor ki ey kulum, sen bana bir adımla gelirsen ben sana 10 adımla gelirim. Sınırsız sonsuz arşa kadar sana adım atarım. Yeter ki sen inan, yeter ki gönülden inan, yeter ki gönülden dile, yeter ki gönülden iste, yeter ki gönülden yap. Şimdi bugünkü konumuz ne olabilir arkadaşlar?
Tabii ki bir takım hissiyatlarım var. Tabii ki içime doğan, bir takım nail olan çok güzel ilahi hissiyatlarım var. Ve buraya oturmamın sebebi sanki burada bu videoda buraya oturmamın sebebi ilahi erillere üzerinden verilecek olan mesaj ama aslında ilahi dişiller için mesaj diye düşünüyorum. Bilmiyorum, biraz karışığım, tam oturtamadım açıkçası. Ne olduğunu anlamak için destelerimi aldım. Hemen böyle bir yeni renkte de köşe yaptım. Şöyle bahar köşesi, yaz köşesi gibi. Hemen böyle masamın üzerinde her zaman size çektiğim yerden işte şu baştayken bu başa geldim. Şimdi burada size şöyle bir açılım yapmak istiyorum. Tabii ki bu